Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda biliyorsunuz AYT matematiğe nasıl çalıştığımdan bahsetmiştim. Kaynaklarla ilgili daha detaylı konuşuruz demiştim. Bugün AYT matematik için özel olarak çözdüğüm kaynakları çıkarttım. Genel AYT denemelerde bir sürü çözdüğüm için onlar içerisindeki matematikleri göstermemeyi düşündüm. Yani daha sonrasında genel denemeleri konuştuğumuzda gösteririm. Buralar tamamen AYT matematik için çözdüğüm kaynaklardan oluşuyor. O yüzden bunları anlatmak istedim. Videoda çünkü detaylı olarak bahsedeceğimi söylemiştim. İlk olarak en çok beğendiğim kaynaktan başlamak istiyorum. Ben AYT Matematik 3D Soru Bankası'nı çok beğenmiştim. Beğenmemdeki en önemli sebeplerden bir tanesi, eğer tavsiye videomu izlediyseniz orada biliyorsunuz ben Eyüp Hoca'dan çalıştığımı ve nasıl çalıştığımı söylüyordum. Eyüp Hoca'nın bu kitabı çözmesi de almamda büyük bir etken oldu. Şimdi içerisine geçelim. Peki sorulara nasıl yaklaştım? Önce bir göstereyim. Şu şekilde. Yani kitabı bitirdiğimi görmüş olursunuz. Daha sonrasında bu sorulara nasıl yaklaştım ve 3D'yi neden öneriyorum onlardan da bahsetmiş olayım. Şimdi 3D'yi ben niye bu kadar sevdim biliyor musunuz? En başında burayı çözmemişim bak. <laughs> Bitirdim demiştim ama galiba kaça kadar bitirmişim? Hemen şöyle hızlı bir bakalım. Sayma ve olasılığa kadar gelmişim. 253. Total kitap 270 herhalde. 270 sayfa mı? 272. Şimdi bu 272 sayfa olması da benim tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesiydi. Çünkü 3, 4, 5 gördüğünüz üzere yani 350, 360 tamamını açmadım çünkü. Yine acil matematik de aşırı kalın bir kitaptı. 420'lerden bahsediyoruz. Orijinalde hemen hemen 350-400'e yakın olması lazım. Ben orijinalde çözmek istiyordum. Hatta almıştım ama vaktim çok olmayınca denemelere geçmek için orijinali çözmedim. Ama hemen hemen o da dediğim gibi 350-400 sayfaydı. 3'lerini sevdiğim yanı 272 sayfa olması. Bir özelliği bu. Bu da demek oluyor ki daha özlü sorular içerisinde yer alıyor. Yani aynı tip sorulardan sürekli koymamışlar. Diğer bir sevdiğim tarafı da şuydu. Bakın. Biliyorsunuz ki AYT sınavında sadece yeni nesil ağırlıklı sormuyorlar. Aynı bu şekilde daha net, direkt soruların, direkt sorunun sorulduğu, hikayeleştirilmediği sorularla karşılaşıyoruz. Bu yüzden bu kitapta buna da değinilmesi benim hoşuma gidiyordu. Yani o dengeli bir şekilde veriliyor. Gördüğünüz gibi ilk sorular daha klasik dediğimiz sorular. Sonra sondaki iki soru genellikle bu şekilde yeni nesil oluyor. Dolayısıyla ben kitabın bu huyunu seviyordum.
Ve gerçekten hani bu tarz klasik soruları da barındırması, gördüğünüz gibi gayet hani basit bir soru. Bu tarz soruların barındırılması da ne oluyor? Pratik yapma açısından da sizi ilerletiyor. Yani direkt kitap bu tarz işte atıyorum daha uzun işlemli ağır sorulardan bahsetmiyor. Peki mesela 3D'nin bu soru bankasını nasıl çözeceğiz? 3D'nin soru bankasını çözüyor olabilmek için biraz işlem pratiğine ihtiyacınız var arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Genellikle uzun uzun işlemler yapmışım. Biraz daha atıyorum türevin sonlarına doğru gelelim. Daha fazla işlem yaptığım zamanları hatırlıyorum. Görüyorsunuz yani. Uzun uzadıya işlemler var. Yani sadece soruyu anlamak yetmiyor. Üstüne birazcık işlem yapmamız gerekiyor gördüğünüz üzere. O yüzden 3D'yi çözmeden önce birazcık çarpanları ayırma olsun, işte zart zurt birkaç konu üzerinden pratik yapıyor olmanız lazım. Ama ben bayılıyordum yani gerçekten hani her şey içerisinde var. İşte klasiğinden tut, uzun işleminden tut, yani sınavda karşımıza gelebilecek her tarz soruya yönelik görüyorsunuz. Bakın işleme bakın. Yani saf işlem yapmışım ben bu soruyu çözerken, şıklara bakın. Yani ÖSYM böyle de soruyor. Dolayısıyla her tarz soru tipine size hazırladığı için çok seviyordum bu kitabı. Yine yorum yaptıracak sorular da vardı yani şıklı şıklı. Onu da mesela seviyorum. Mesela bu soruyu yapamamışım. Burada bir bilgi vermişim kendime. Bu tarz soruların olması gerçekten güzel. Biraz daha ön sayfalara bakalım. Türeve çok baktım. Mesela trigonometri mi burası? Evet. Trigonometrideki işlemleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Soruları görüyorsunuz. Yine yeni nesil ve klasik dediğimiz tarz sorular bir arada. Bakın işlemler var. Uzun uzun işlemler. Bu soru bankasını çözerken temel düşünmeye çalışın. Çok kendinizi kasmayın ama işlem yapmaktan da korkmayın. Çünkü gördüğünüz üzere gerçekten ciddi uzun işlemler yapıyorsunuz. Tabii bu seneki kitabı nasıl olur bilemem ama bundan öncekinde gerçekten görmüş olduğunuz üzere uzun uzun işlemler yapmışım. Dolayısıyla bu kitabı çözerken adım adım ilerleyin. Uzun işlem yapmaktan korkmayın. Ve bu kitaba geçmeden öncesinde açıkçası ara konularda pratik yapmış olduğunuzdan emin olun. Çünkü hemen şık diye zıplayabileceğiniz bir konu kaynak değil bu. Birazcık pratik istiyor, birazcık yorum yapma yeteneğinizin gelişmiş olmasını istiyor. Atıyorum AYT matematik, atıyorum bu kitabı çözmeden önce birkaç tane yorum yapılarak çözülen soru videoları izlerseniz, soru çözüm videosu izlerseniz faydalı olacaktır.
Şimdi gelelim 3, 4, 5 matematik. Bu arada bunun seviyesini söylemedim. Bu kitap için orta ve ileri düzey diyebiliriz. Başlangıç seviyesi için çok uygun değil. Çünkü bu kadar uzun işlemler yapıyor olabilmek için biraz hız kazanmış olmak, daha öncesinde farklı soru tipleri görmüş olmamız şart. 3, 4, 5 pek öyle değil. Yani 3, 4, 5 zaten biliyorsunuz temel seviyeden başlanarak ilerleniyor. Birinci test gördüğünüz üzere daha basit, klasik soruların olduğu, pratik yapmanız gereken soruların yer aldığı bir bölüm. Gittikçe yavaş yavaş tabii ki de işlem ve soruların da zorluğu artıyor. Bu daha çok orta seviye. Ben bunu çok ileri seviye biri için mantıklı görmüyorum. Yani ileri seviyesiniz 3D olabilir. İşte apotemilerin maraton testleri gibi olabilir. Ya da daha çok direkt hani denemelerle pat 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 ilerleyin. Ya da orijinal olabilir ileri seviye için ama bu kitap daha çok orta ya da ortaya yakın, hani başlangıç seviyesi ama ortaya da yakın kişilerin tercih edeceği bir kitap. Ben çok üst düzey, ileri düzey arkadaşların yani işine yarayacağını düşünmüyorum. Yine bunda da evet işlem var ama sorunun kökü hani temel olduğu için böyle üstünde inanılmaz düşünmüyorsunuz. Yine 3D'nin üstünde düşünüp yorum yapmanız gerektiği için ileri seviye dedim. Bunun da ÖSYM tarzı soruları güzel. Belki ÖSYM tarzı ve orijinal sorusu için alabilirsiniz. Çünkü görüyorsunuz orijinal sorularında deli işlem var. Deli düşünce var. Yani bu kitapta aslında ileri seviye için bir olabilir. Atıyorum hani bunları pratik yapmak için çözer ya da hiç çözmez. Direkt ÖSYM tarzı ve orijinal sorulara bakabilir. Ama gerçekten ben de bu kitap, yani bu kaynağı da beğeniyorum. Fakat çözerken böyle aşırı zorlandım mı diyeceksiniz. Ben çok zorlanmamıştım yani. O yüzden hani ileri seviye birine önermeyi çok doğru bulmadım. 3D'yi çözerken ama zorlandığım kısımlar olmuştu. O yüzden ona daha çok ileri düzey gibi geliyor. Zaten genel çok çok yani çok kişinin kararı da bu yönde. Çokluğun yönü de bu yönde zaten. Bu şekilde gördüğünüz üzere yeni nesil, zaten eski nesil, eski nesil klasik dediğimiz tarz soruları da barındırıyor. Gayet güzel bir kitap. Bunun da tamamını çözmüştüm görmüş olduğunuz üzere. Şöyle. Şimdi acil matematiği ben tamamen çözmedim. Yani boş bıraktığım kısımlar vardı. Şöyle göstereyim. Aralarda var fonksiyona. Çünkü fonksiyonlara ve trigonometriye iyi bildiğimi düşündüğüm için onlardan biraz pratik yapmak istemedim ama öncesindeki ve sonrasındaki türev integralde falan sorularını çözdüm. Açıkçası bana bu kitap, yani Acil Matematik Acil Soru Bankası şu şekilde gözüküyor. Bu kitap 3D'ye ben biraz benzettim. Ama 3D'den bir tık daha alt buldum. Yani çok fazla yeni nesil soru göremedim. Belki AYT olduğu için yeni nesil koymamışlardır. Ya çok nadir hani yeni nesil tarz sorular var. Çoğunluğu böyle eski tarz sorulardan oluşuyor.
Ve böyle üzerine çok düşünmelik soru göremedim yani. O yüzden yani benim çok içime sinmedi. Ama kötü bir kaynak mı? Hayır. Acil kalitesi sonuç olarak. Ama yani türev için çözmüşüm mesela, bazı güzel tarafları da var. Bak, yapamadığım sorular olmuş. Ama sonuç olarak ne bileyim hani hem bunu hem atıyorum başka bir kaynağı çözmenize gerek yok. Yani ya bunu alırsınız ya da atıyorum 3D'yi alırsınız. O size kalmış. Bu 400 sayfalık bir kitap. Hani benim pratiğe daha çok ihtiyacım var diyorsanız 3 acil size daha mantıklı gelecektir. Elime bakın ne oldu. Ve daha çok pratik yapıp hani daha fazla soru görme şansın olur. Ama 3D'de daha iyi yorum yaparsın. Yani şöyle olabilir. 3D ve acil olabilir atıyorum. 3D ya da 3, 4, 5 ikisi bir gibi gibi bir hani tercih yapabilirsin. Ama dediğim gibi bu daha çok hani bana bir şey katacağını çok düşünmemiştim. Daha böyle pratik bir kitap gibi geldi. Yani çok fazla soru görerek pratiğini ilerletmek gibi geldi. Öyle söyleyeyim. Yani 3D benim bunların içindeki favorim 3D'ye aitti. Şimdi Endemik'e gelelim. Ben Endemik'in zor olduğunu düşünerek almıştım. Ama niye yanlış hatırlamıyorsam çok aşırı zor değildi. Yeni nesil soru pek fazla görememiştim denemede. Ama bu sene girdiğim sınava baktığım <laughs> zaman çok da bir farkı yoktu açıkçası. 2022 sınavıyla. Görmüş olduğunuz üzere. Yani daha çok işte bu tarz sorular var. İşte klasik, kısa, kısa kısa sorular var. Çok nadir hani yeni nesil ama hikayeleştirilmiş değil yani, bu şekil var diye yeni nesil sanmayın. Pek yeni nesil değil yani, o yeni neslin ÖSYM'in hikayeleştirme dili çok nadir yani var. Genel olarak klasik bildiğimiz eski tarz sınavlara benziyor. Bunun geometri kısmı güzeldi ama onu söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam Endemik'in geometri kısmıyla bayağı uğraştığımı hatırlıyorum. Ama matematik kısmı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani matematik kısmı daha böyle eski tarzı. Ya hemen hemen bu şekilde gidiyor yani. Diğer testler arasındaki çok çok da bir fark yok. Görüyorsunuz hep aynı neti neredeyse yapıp yapıp durmuşum. Şöyle. Üstüne çok konuşabileceğim bir şey değil. Yani dediğim gibi atıyorum başlangıç için hani ben zor bir kaynak istemiyorum. Yani başlarken biraz elim alışsın. İşte yani çözmeye alışayım. Gözüm korkmasın diyorsanız belki çözmek için ilk kaynağınız bu Endemik olabilir. Ama dediğim gibi ileri seviye için ya da çok üst düzey arkadaşlar için çok mantıklı olmayacaktır. Orta seviye olup atıyorum ben başlamak istiyorum ama çok böyle kendimi sıkmak istemiyorum diyorsanız evet yani bununla başlayabilirsin.
3, 4, 5'in AYT denemesi gerçekten işte 2 adet başlangıç, orta, ileri demiş. İleri seviye soruları çok hoşuma gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle göstereyim. Zaten yeni nesil bu yani. Gördüğünüz gibi. Baksana yanlışlar yapmışım. Yani zaten bu son denemesi olması lazım. Evet. Deneme 10. Yani soruların kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani budur. Bu işte. Bana kalırsa bununla başlamak daha mantıklı. Çünkü işte daha temel. Bakın 8 doğru yapmışım yani. Daha mesela görüyorsunuz uzun uzun olmayan temel sorular var. Gerçi 2022 mesela buna benziyordu. Şuna benzemiyordu. Çünkü sınava bakarsanız göreceksinizdir. Ama mesela geometrisi yeni nesil. Geometri soruları şık. Keza matematik soruları da şık. Bana kalırsa başlangıç denemeniz bu olsun. Çünkü 3D de birazdan göstereceğim. 3D'nin kabını bulamadım ama 3D de bu şekilde kısım kısım ayırmış. Mesela bu orta, bu kolaydı yanlış hatırlamıyorsam renk olarak. Bu da zor. Ama 3D bir tık daha sert ilerliyor. Yani kolay kısmı da o kadar kolay değil. Ama atıyorum ben hani kolay, orta, zor birlikte olsun. Hani adım adım ilerleyeyim falan diye düşünüyorsanız bununla başlamakta fayda var. Bu daha basic, daha rahat. Ama atıyorum bu neredeyse 12 denemesi, 12 denemenin 12'si de aynı. Hani pratik istiyorum diyorsan bu. Bununla başlarsın. Ben yok pratiğim var zaten. Biraz deneme formatına kendimi alıştırmak istiyorsam diyorsan budur. Bundan sonra 3D'ye geç. Bunun, yani bu önce şu sonra bu yapma. Çünkü genelde 3, 4, 5 de alınıyor. 3D de alınıyor. Bana kalırsa 3, 4, 5'ten Bismillah de başla. Sonra 3D'ye geçersin. Yine burada biraz daha endemiye benzer bir şey var. Paraf da hemen hemen aynıydı. Ama para mesela endemiye göre bir tık daha gördüğünüz gibi uzun soruları var. Ve arkasında şöyle bir şey var. Hangi konuyu yanlış yaptığınızı analiz edebileceksiniz. Bu son denemesi galiba. Evet, 15. deneme. Biraz yamulmuşum. Mesela 10. denemesi bu şekilde. Yani atıyorum endemik mi alayım, parafla mı başlayayım derseniz bu mesela diğerlerine o gösterdiğim 3, 4, 5 ve 3D'ye göre bu daha basit. Başlangıç seviyesi olarak ben endemik yerine mesela bunu tercih ederdim. Parafı tercih ederdim.
Ama paraf da çok zor değildi. Yani parafla endemik hemen hemen aynı segment. Artık hani o soruları size az çok içindeki soruları gösterdim. Bunu da siz karar verirsiniz artık. Dediğim gibi çok zor değil. İstiyorsanız başlangıç seviyesi için yani paraf ya da endemik arasında tercih edersiniz. Ben daha üçünü birden görmek istiyorum. Hem kolay hem orta hem zor soruları bir arada görmek istiyorum diyorsanız 3, 4, 5'te başlar. 3D ile devam edersiniz. Hatta 3D'nin kalitesinden bahsetmeme gerek yok. Daha ilk sorulardan uzun uzun işlem yapıyorsun. Daha ilk sorulardan acayip güzel yorum soruları var. Yani üstüne fazla bir şey söylememe gerek bile kalmıyor yani. Kendisi zaten konuşuyor. Yani bakın şuna bakın ya. Bu tarz bir çember muhabbeti bizim sınavda da olmuştu. 2022'de. Mesela kolayı daha hani çözülebilir oluyor. Bir tane zor bakalım. Bir tane aslında bayağı zorlanmıştım. Bakın son denemesi bu. Yok 8. 28,5 yapmışım yani. Sınavda 38,75 yapmıştım, öyle düşünün. Sonra yok bunu da yazmamışım. Deneme 10. 29,75 yani acayip bir şeydi bunların sorular. Yani acayip. Ya ben bu soruları görmeden sınava girmeyin derim. Tamamen yorum yeteneğinizi arttıracak. İlla çözmek, illa yüksek net yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen yorum yeteneğinizi arttıracak sorular var. Ben bu soruları farklı bir yerde çözdüğüm için üstüne çözümleri yok ama inanılmaz bir şeydi bak. Boşlara bak. İnanılmaz bir şeydi. Yani o yüzden ben 3D bu denemesine kesinlikle bakın derim. Ama ilk çözeceğiniz deneme bu olmasın. Yani ileri seviye biri değilseniz ilk çözeceğiniz deneme bu olursa moraliniz çok bozulur. Gerek yok. Moral bozmaya gerek yok yani. Bir tane fonksiyonlar, apotemi fonksiyonlar fasikülü patlatmışım. Videoda söylemiştim fonksiyonlara ekstra bir özen gösterdim diye. Hem çalışma olarak olsun hem ekstra kaynak çözümü olarak olsun. Apotemiyi tercih ettim. Maraton testiydi bilmem nesiydi. Gayet şık yani. Her şeyi anlatıyor. Uzun uzun işlemler var. Kesmişim, bir şeyler yapmışım. Yani buna bir şey söylememe gerek yok. Yani apotemi fasiküllerinin kalitesi bellidir. İleri seviye arkadaşlar maraton testlerini sadece çözse yeter bu arada. Apotemiyi baştan aşağı çözmenize gerek yok. Diğer kısımlar sizi sıkar. Ama maratonlar keyiflendirir yani. Orta seviye veya kendini başlangıç seviyesi de olabilir. Kendini fonksiyonda geliştirmek isteyen arkadaşlar alabilir. Yani apoteminin maraton testleri zor. Onun dışındakiler o kadar zor değil. Zaten amaç fasikül yani.
Fasikülde zaten böyle inanılmaz başlangıçta zor başlayamaz yani. Adım pekiştirmeye yavaş yavaş öğretiyor. Bu ara testler zaten inanılmaz zor testler değil. Normal test kitaplarında da olanlar. Maraton testleri bunun. Zaten çözümü burada da maraton testleri zaten bunun olayı. Zor olan kısmı. Yoksa hani normal fasikül zaten amaç öğretmek yani. Fasikülünde bir sıkıntı yok. Maraton testlerine zorlanırsın. Onu da dedim zaten ileri seviye arkadaşlar sadece maraton testine çözsün. Diğerleri onları sıkar. Orta ve başlangıç arkadaşlar da apotemini fasikülünü alabilir ama maraton testlerine biraz daha sakin olsunlar. Belki son sınava bir ay kala, 2 ay kala dönülebilir. Bunda zaten söyleyeceğim bir şey yok yani. Çıkmış soruların çözmek zorundayız. Bu fizik kimyası ama matematik kısmını söz ediyorum yani. Böyle özümseye özümseye çözmemiz gerekiyor. Buna zaten hiçbir şey söylemiyorum. Muhakkak yani AYT için çıkmış sorulara bakmak zorundayız yani. Hemen hemen çünkü benzeri çıkıyor. Benzer tarzda sorular çıkıyor. Ama görüyorsunuz yani üniversite sınavına çıkan sorulara bakın. Bir de hangi kaynaktaki sorulara benziyordu. Siz artık ona karar verip alırsınız. Ben söyleyeceğimi söyledim. Tabii ki de çıkmış sorulara da bakmamız çok önemli. Bu ne? Garibim içinde ölmüş. Neyse. Yani bütün kitaplardan bahsettim. Test kitabı, deneme, daha söyleyebileceğim şey kalmadı. Seviyelerinden bahsettim. Kitabın içeriğinden bahsettim. Yani hangi seviye arkadaşlar çözebilir bunlardan bahsettim. Zaten söylenecek daha başka bir şey kalmadı yani. 3D'yi çözmek için de nasıl bir adım izleyeceğinizi söyledim. Yani 3D'ye gelmeden önce biraz soru pratiği yapmış olmanız lazım. Olmadı birkaç tane yorum ağırlıklı soru çözen öğretmenlerin soru çözüm videolarını izleyerek biraz yorumlama yeteneğinizi arttırmanız lazım. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bu çözülür zaten. Yani bu iki kitapla başlayıp daha sonrasında iki kitaptan bir tanesine başlayıp karar verip başlayıp bunu çözebilirsiniz. Benim çok fazla kitap çözecek vaktim yok diyorsan da 3D ile boğuş derim. 3D ile başla derim. Bu kadar da umarım faydalı olabilmişimdir. Kendine iyi bak. Kanalı takip etmeyi ve vereceğim tavsiyelere uymayı unutma. Daha bu tarz işte ders videoları gelecek her ders için. O yüzden takip alırsan haberdar olursun. Görüşürüz.